Merhaba arkadaşlar, eğitim serimizin ilk videosuyla başlıyoruz. Mum grafikleri. Mum grafikleri başlığı altında yutan mum grafiğini inceleyeceğiz. Düşen bir trenddeki mum grafiği ve yükselen bir trenddeki yutan mum grafiğini inceleyeceğiz. Türk Hava Yolları'nın bir günlük grafiğine bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar genelde ilk yutan mum, yani düşüş trendinde olan bir grafikte oluşan yutan mum kendinden bir önceki mumdan daha büyük ve yutmuşsa eğer bir yükseliş trendinin habercisi olabilir. Zaten yükselmiş burada. Yine burada bakıyoruz. Oluşan yeşil mum kendinden önceki kırmızı mumu yutmuş. Ardından bir yükseliş başlamış. Burada da bir örneğini görebiliriz. Oluşan yeşil mum kendinden bir önceki kırmızı mumu yutmuş ve yükseliş başlamış. Şimdi tam tersi yönle bakalım grafiğe. Yükseliş trendinde olan bir grafiğin yutan mumunu inceleyelim. Bakın burada yükseliş trendinde olan bir grafik var. Burada oluşan kırmızı mum bir önceki yeşil mumu yutmuşsa eğer bu bir düşüş habercisi olabilir ve grafik düşmüş. Burada da örneği var. Oluşan kırmızı mum kendinden önceki yeşil mumu yutmuş ve düşüş trendi başlamış. Arkadaşlar sadece buna bakarak yatırım yapılmaz. Bu sadece ekstra bilgi verir size. Bir formasyon gördünüz. Bir yükseliş trendi ya da düşüş trendi yakaladınız. Yatırım yapmanız gereken fırsatı arıyorsunuz. O fırsatlardan birisi de bu olabilir. Ama tek başına yatırım için kullanılmaz bu.